Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyi olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz dün okullar açıldı. Torunlarım okula başladı. Onlara zihin açıklığı versin Allah. Öğretmenlerimize kolaylıklar versin. Çocuklarımıza kolaylıklar versin arkadaşlar. Onların artık ben de yoğunum. Arkadaşlar şöyle dün torunlarımı sabah anne baba getirdi. Biri bir okula gidiyor, biri bir okula gidiyor. Biri anaokuluna gidiyor Zeynepciğim. Zümra Nur'um üçe geçti hayırlısıyla. Tabii ki insan mutlu oluyor arkadaşlar. Onlar bizim geleceğimiz. Arkadaşlarım şöyle dün hep koşuşturmakla geçti günlerim. Akşama kadar. Birazcık dün çok da yoruldum. Bir yandan da hastane işleri vardı arkadaşlar. Bu ayağım hastanede. Şeker hastası olduğum için, rahatsızlıklarım olduğu için. Arkadaşlar günler böyle geçiyor işte. Şöyle arkadaşlar dün bunları çekim yaptım. Ama tabii ki olmadı. Bir aksilik çıktı. Sula, sulamalarını yaptım, bakımlarını yaptım. Arkadaşlar gerçekten bu işler çok zor. beş altı defa yaptım, uğraştım. Bir yerden bir şeylik çıktı. Bunu şimdi çekiyorum arkadaşlar. Bugün salı günü, salı. Arkadaşlar, sukulentler dün sulamalarını yaptım. Mutlular. Tabii ki ben de mutlu oluyorum onlar mutlu olunca. Bunları dün akşam sulamalarını yaptım arkadaşlar. Akşam dedim saat beşten sonra sulamalarını yaptım. Veya da sularını koymamışım. Şöyle arkadaşlarım, bitkiler çok olduğu için tabii ki bazen gözden kaçırabiliyorum. Ama sukulentler sulu bitkiler olduğu için hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yapraklarını görüyorsunuz koca kocaman maşallah. Bu arada arkadaşlar siz de maşallah deyin. Gerçekten çok sağlıklılar. Tabii ki bir elim bunlar da. Torunlarıma nasıl bakarsam arkadaşlar bunlara da öyle bakıyorum. Gerçekten bakıyorum. Ben bakıyorum bu kızlarıma. Doğal doğal yetiştiriyorum. Bunlar da bana gülümsüyorlar. Adeta benim sevdiğimi biliyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki Allah-u Teala arkadaşlar. Tabii ki.
Ben dikiyorum, ekiyorum, bakıyorum. Allah da bana bunları güzel güzel veriyor. Arkadaşlar, sizlere her zaman diyorum. Bu bitkilere, sukulent, bütün bitkilerimi arkadaşlar hiç ayırt etmiyorum. Ben bitkilerime tabii ki kompost topraklarım var altlarında. Artık bilen arkadaşlar bilir. Sürekli de dememe gerek yok. İki yıldan beri yapıyorum ama. Mesela arkadaşlar şu benim para sukulentim. Diğer ismi Krasulya. İki belki üç yıldan tam hatırlayamıyorum. Küçücüktü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kocaman oldu. Ko- koca ağaç oldu. Arkadaşlar buna bir şey diyor ama budadıkça ağaç formu oluyor. Diyorum ya ben bitki uzmanı değilim. Tabii ki ama yetiştiriyorum. Arkadaşlar bir de şöyle, bu bitkiler için uzmanlık gerek yok. Gerçekten yok. Her şey öyle güzel içten bakıldığı zaman arkadaşlar ne olursa olsun içten güzel bakıldığı takdirde Allah-u Teala bunları böyle yetiştiriyor. Tabii ki arkadaşım Allah arkadaşlar Allah olmasa bir tane yaprak bile olmaz. Tabii ki bunlar böyle bu kızlarım. Şöyle arkadaşlarım, şunları budamıştım. Bu sukulentler. Tabii ki sukulentlerimi çok seviyorum. Bunlar artık böyle büyüdükçe sallanmaya başladı. Daha da güzel oldu. Şöyle. Hatta dün bunları sularken çekim yapmıştım. Diyorum ya, ya telefon çaldı ya torunlarım zile bastı ya birileri geldi. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Çok aksilikler oldu. Biliyorsunuz. Bayağıdır da çekim yapmadım. Şöyle arkadaşlar, insan da bu sizleri özledim. Gerçekten insan özlüyor. Burayı da özlüyor. Buraya da alışınca burada bir farklı dünya. Bu susuz kalmış. Bayağıdır bu susuz kalmış arkadaşlar. Bunun suyunu verince toparladı. Susuz kaldığı zaman bitkiler, sukulentler bir sıkıntı olmuyor. Sadece yapraklarında incelme oluyor. Ama suyu verdiği zaman toparlanıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Tabii ki artık günler kısalıyor. Artık maalesef yazımız bitmek üzere. Eylül ayındayız. Bunlara sürekli su verilmez. Yaz gibi olmaz arkadaşlar. Şöyle. Zaten arkadaşlar ben bütün bitkilerime çok su vermiyorum. Az veriyorum. Maşallah görüyorsunuz. Hepsi de coşuyorlar.
Şunu da budamıştım. Benim meşhur çaydanlık. Oradan da üç tane olmuş. dört tane bebiş olmuş arkadaşlar. Şöyle. Prenses çamını dikmiştim. O da büyüdü. Menekşe Hanım. Gerçekten. Şöyle arkadaşlar, bu iki yapraktı. Bir tane bir arkadaşa hediye ettim. Bu iki yapraktan burada balkonda durduğu için balkonda oldu arkadaşlar. Diyorum ya, bitkileri nereye alıştırırsınız o ortama bitkiler alışıyor. Bunun eşi vardı, annesi vardı arkadaşlar. Hani ben de böyle denimleye denimleye alışıyorum sizinle beraber. Kapalı ortam, kapalı ortam diye diye bitkim maalesef çürüdü. Şunu demek istiyorum. Her bitki biz insanlar gibi temiz hava, bol oksijen, aydınlık, güneş sever. Bunlar da öyle arkadaşlar. Çünkü bu bitkiler de canlı. Yaşayan canlılar. Bitkilerim maşallah büyüyorlar. Dün bunların hep sulaması yaptım. Uyuyan güzellik, uyku çiçeği, süs yoncası, bir sürü isimleri var arkadaşlar. Gece uyuyor, gündüz böyle açıyor. Bu da buraya sevdi güneşi. Bir tane daha vardı. Bunun eşi öldü, şey yaptı arkadaşlar, soldu yani gitti, kurudu. Bu maşallah. Bunu da sizinle beraber dikmiştim. Şöyle arkadaşlar. Ben kadife çiçeği diyorum. Cam güzeli diyorlar. Bir sürü isimleri var. O da büyüdü. Bayağı büyüdü. Bu koca sukulatlar şuralarından yavruları çıktı. Büyüyorlar. Budamıştım başlarını. Şuradan da aynı şekilde. Şöyle. Çok güzel. Burası benim sukulat ailesi. Burası da böyle büyüdü arkadaşlar bunlar. Sarkmaya başladılar. Çok da seviyorum. Arkadaşlar şu sukulatlar daha güzel oluyor. Bunlar farklı sukulat. Şunlar uzayıp gidiyor. Onlar da güzel ama şunlar daha güzel oluyor. Sizinle beraber diktiğim telgraf bitki çiçeklerim. Onlar da tuttu. Büyüdüler. Hiç çil yoktu. Ben zaten arkadaşlar bitkilerime direkt dikiyorum. Para sukulatları. Burada güneş almaları için koydum. Burası yer.
Arkadaşlar bu da sedum. Bu da çok güzel büyüdü. Görüyor musunuz? Bunların her şeyinden oluyor arkadaşlar. Yapraklarından. Şu şurada kurumuş. Bunu atarım çöpe. Kurumuş. Şöyle maşallah. Her şey büyüyor. Aynı şekilde bu sukulentler. Bunları da çok seviyorum. Bu asil kızım çok güzel. Çok güzel büyüdü. İnşallah çiçek açtığını görürüm. Arkadaşlar şöyle sorular alıyorum. Bitkileri nasıl yetişiyor? Diyorum ya, şu kızımın yaprağı kırılmış. Şöyle arkadaşlar, çünkü çok yaprakları büyüyor geniş geniş maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Koca yaprak sukulentler bunlar. Mavi tepeşir çiçeği adı gibi gösterişli, mükemmel. Şunlar da yavruları. Arkadaşlar bu da mavi tepeşir çiçeğe benziyor ama adını bilmiyorum. Tabii ki o cinslerden. Bunların da yaprakları uzun, ince, çok güzel. Şöyle. Şurada da küçücük tikenler tacım var. Altı tikenler, küçücük çiçeği var. Bu çok minik küçüktü arkadaşlar şöyle bana geldiğinde. Bunu bir komşum hediye verdi bana. O da orada büyümeye çalışıyor. Bunlar kellelerini kes, kelle almıştım arkadaşlar. Büyük sukulentlerin şeyleri. Bunlar da burada tutuyor. Direkt kuru toprağa koydum. Şöyle arkadaşlar. Bunlar tepe taklak düştü. Kimileri kırıldı. Çok güzel bir sukulentler. Bunlar da açıyor küçük küçük. Bunları arkadaşlar panda diye biliyorum ama tam bilemiyorum. Şöyle sulu sulu, tombik tombik. Şöyle bir tane koymuşum, tutmuş. Tespih ailesi böyle gidiyor arkadaşlar. Burası da salon arkadaşlar. Salonumuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buradaki kızlarım da dün bunların sulamasını yaptım. Bunlar da harika. Camı açtım. Esinti, rüzgar. Karton çiçekleri diye geçiyor. Salon bitkileri. Arkadaşlar şöyle bunlar sulama, suyu seven bitkiler. Gerçekten suyu seven bitkiler. Nemli durmaları lazım. Kuru olduğu zaman yaprakları düşebiliyor ama bir sıkıntı olmuyor. Düştüğü yerden tekrar açabiliyor.
Çok güzel bitkiler. Salon bitkileri. Kılıçlar ailesi. Buradan yavruları var. Aslında arkadaşlarım şöyle. Bunların suya ihtiyaçları var ama olsun. Hiçbir sıkıntı olmaz. Susuzluğa dayanan bitkiler. Şuradan yavrular var arkadaşlar. Şöyle. Bitkilerimi seviyorum ama bazen de tabii ki kurdele çiçeği. Görüyor musunuz? Bunu da çok seviyorum. Bir sürü yavrusu var. Diyorum ya arkadaşlar. Küçücük şeylerden üretiyorum. Ben sürekli bitki almıyorum. Arkadaşlar şöyle, bu geçen yıl balkonda durdu. Bu da açık havayı, rüzgarı, esintiyi seven bitkiler. Bunu ben çekim için getirmiştim dün. Yine balkona koyacağım. Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar mum çiçekleri. Ben bazen duyuyorum sitelerden. Hani başka şey, ben tabii ki bakıyorum, takip ediyorum. Bunlara şekerli su verildiğini gördüm, duydum ama arkadaşlarım şöyle. Mum çiçeklerine ben bütün bitkilerime şekerli su diye bir şey vermiyorum asla. Neden vermiyorum? E, şeker neticede şeker çaya katılan bir şeker madde. Biz insanlar için. Tabii ki ben bu arada şeker kullanmıyorum. Şeker hastası olduğum için. Kullanmadığım da iyi. Önceden tabii ki kullanıyordum. Bitkilere öyle şekerli su falan verilmez arkadaşlar. Gerçekten verilmez. Sizlere mümkün olduğu kadar düzgün bilgiler veriyorum. Ben size mesela diyebilirim. Şunu verdim, bunu verdim. Bilgilerim muhteşem. Pardon arkadaşlar. Bitkilerim muhteşem oldu. Sevgili dostlar, hiç öyle bir şey yok. Gerçekten yok. Ama şu şöyle yapıyorum mesela. Patates kabukları, muz kabukları, yumurta kabukları, bunları biriktiriyorum. Bitkilerimin topraklarımın altına koyuyorum. Bunlar bitkilerinize verebilirsiniz. Bunlar çok güzel vitamin oluyor. Benim bitkiler hep saksılarımın altında var. Hepsinin de altında var arkadaşlar. Benim vitaminim bunlar. Başka hiçbir şey vermiyorum bitkilerime. Normal çeşme suyu. Bu kızımı da balkona koymuştum. Denemek amaçlı yazın. Balkonda olmadı. Yaprakları buruş buruş oldu. Ama şimdi burada güzelleşti. Bunu da ben şey diye biliyorum arkadaşlar. Yelken çiçeği diye biliyorum. Onun yelken çiçeğin farklısı daha da güzel.
Bunlar böyle gidiyor arkadaşlar. Şuraya aperatif yapmıştım. Orada. Yılbaşı çiçeğim. Bu da salona alışmış. Salonda bakıldığı için. Bu da çok güzel. Arkadaşlarım şunun ismini unuttum. Kauçuk. Bu aldı başını gidiyor. Gerçekten benim boyuma yanaştı. Gelelim orkidelere. Orkideler de iyi. Açtı açtı artık. Açmaları durdu. Artık yapraklarını veriyor şuradan. Ortalarından şöyle arkadaşlar. Şöyle. Aslında bunların da su vakti gelmiş ama diyorum ya arkadaşlar, birazdan torunumu almaya gideceğim. Bu da şuradan şöyle kökleri çıkmış. Muhteşem. Arkadaşlar ben yoğunum. Çocuklarım olduğu için, evin işleri olduğu için yine de mümkün olduğu kadar bitkilerime bakmaya çalışıyorum, bakıyorum. Arkadaşlarım kanalıma destek olun lütfen. Ben sizleri hep izliyorum arkadaşlar. Lafta olmuyor bu. Gerçekten lafını hep izliyorum. İzlediğim dediysem mutlaka izliyorum. Kimseyi azıcık azıcık bırakmıyorum arkadaşlar. İnanın yani. Zaten bazı dostlarım biliyor. Ama sevgili arkadaşlarım, inşallah ben de bir yerlere gelmek istiyorum. Çünkü bu işler çok zor. Emek isteyen işler. Gerçekten kolay bir işler değil bu işler. Bayağıdır çek, video çekip atmadım. Arkadaşlarım teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.